Herkese merhaba arkadaşlar. sekizinci sınıf beşinci ünite internet ünitesinin tekrarını yapacağız bu videoda. Dersimize geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi ilk soruda ne görüyoruz? İlk soruda arkadaşlar internet ünitesinde karşılaştığımız görsel ifadelerin İngilizceleri neler? Onlara bakacağız. Hadi bakalım. Şimdi Google'ı görüyoruz değil mi? Google ne olarak geçiyor arkadaşlar? Search Engine olarak geçiyor. Search Engine diyeceğiz. Gördüğümüz gibi mail atarken şöyle bir ifade, imge görüyoruz. Bu neyi ifade ediyor? Attachment. Değil mi? Eklem, eklenti. Eklemek istediğimiz dosyalar bu şekilde. Aşağıya doğru yönde ne görüyoruz? Download. G. Download. Burada ne görüyorum? Password. Şifre. Yukarıya doğru bir ok bana neyi gösteriyor? Yükleme. Upload. Peki. Şöyle bir imge neyi gösteriyor? Neyi ifade ediyor? Bu da arkadaşlar paylaşma, share. Ve böyle bir ifade arkadaşlar. Bu da login, giriş yapmak. Ve şöyle boş bir baloncuk. Bu da comment, yorum. Evet, internetle alakalı görsellerden bazıları bunlardı. Şimdi internet kullanım ve amaçları. Onlara bakacağız. Ne demiş? I use the internet to make travel arrangements. Yani seyahat işleri için kullanıyorsam, I mean, ben ne için kullanmış oluyorum? I buy flight and bus tickets online. Yani uçak ve otobüs biletlerini alıyorum. O zaman ikiye ne diyeceğim? B diyeceğim. Oh, pardon. Şöyle bir. Şurası bir B. ikiye geçtik. I use the internet to practice foreign languages. Yani yabancı dil pratiği için kullanıyorum. O yüzden I mean yani ne için kullanıyorum? I learn English and German online. Online İngilizce ve Almanca öğrenmek için. iki. E. üç. I use the internet to look for information. Look for bakınmak, bakmak, araştırmak. Bilgi için kullanıyorum. I do research online. Online araştırma yapmak.
I use the internet to keep in touch with people. İnsanlarla iletişimde kalmak için kullanıyorum. O zaman hangisi olur? I chat with my friends online. Denizli olur. Arkadaşlarımla online chat yapmak, konuşmak. I use the internet to share something on social media. Sosyal medyada bir şeyler paylaşmak için. O zaman I post my photos and videos on the internet. İnternette fotoğraf ve video paylaşmak. Bu da C olur. Tipik sınavda çıkabilecek bir soru arkadaşlar. Şimdi güzel bir okuma parçası. Farklı yönlerde doğru yanlış sorusu var. Ve bunlardan anladıklarımızın isimlerini istiyor bizden. Kim ne için kullanıyor? Linda'mız var. Linda ne için kullanıyormuş interneti? Bence internet harika bir bilgi. Bakın. Bilgi kaynağı. I always use it to do research. Araştırma için kullanıyorum. Learn something new. Yeni bir şeyler öğrenmek için. Ve e-books. Elektronik kitap okumak için. I never use the internet to have fun. Eğlence için kullanmıyorum demiş. Fred ne demiş? I'm crazy about. Crazy about çok sevmek. İnterneti çok seviyorum. I chat with my friends. Arkadaşlarımla konuşuyorum. E-mail gönderiyorum. Online mesajlaşıyorum. I also like learning new recipes on the internet. İnternetten ayrıca yeni tarifler öğreniyorum. But I don't like buying flight and tickets online. Online uçak için bilet almam. Sevmiyorum demiş. Harry ne demiş? I think the internet is awesome. Bence internet güzel, hoş. I love sharing my photos on my accounts. Hesaplarımda fotoğraf paylaşmaya bayılırım. Also, I enjoy making comments on my photos. Ayrıca fotoğraflarıma yorum yapmaya bayılırım, severim, eğlenceli gelir. I like the internet but İnterneti severim ama asla internetten bir şey almam. Rose ne demiş? I love using the internet because it's a great place to buy trendy clothes. Alışveriş yapmak için kullanıyor yani. I also like playing online games. Ayrıca online game oyun oynamak için de kullanıyormuş. I never use the internet to communicate with people. İnsanlarla iletişim için kullanmam. I prefer meeting friends. Arkadaşlarımla buluşmayı tercih ederim demiş. Şimdi doğru mu yanlış mı bakalım. Linda uses the internet to look for information. Linda araştırma yapmak için kullanıyor. Evet, doğru, araştırma için kullanıyordu Linda.
Şöyle kalemimizi hazırlayalım. Doğru. Harry prefers doing online shop, online shopping to share photos. Henry neyi tercih ediyor? Online shopping'i fotoğraf paylaşmaya tercih ediyor. Hayır, tam tersini söylüyor. Online bir şey almam, fotoğraf paylaşmaya bayılırım. False. Fred loves making travel arrangements on the internet. Fred, um, seyahat organizasyonlarını internetten yapmaya bayılır. Hayır arkadaşlar. En son ne demişti? I don't like buying flight tickets. O yüzden false. Rose prefers face-to-face interaction to online communication. Rose neyi tercih ediyor? Yüz yüze görüşmeyi, online görüşmeyi tercih ediyor. <clears throat> Evet. Son cümlemize bakın. I prefer meeting, meeting my friends. Arkadaşlarımla görüşmeyi, yani yüz yüze görüşmeyi tercih ederim. Buluşmayı tercih ederim. Burada da söylemişti. I never use internet to communicate. Bu da doğru. Peki şimdi kim neyi yapıyor? İsimlerini yazacağız. Who likes doing online shopping? Kim online alışveriş yapıyor? Bakıyorum. To buy trendy clothes demiş. Kim demişti bunu? Rose. Who uses the internet for educational purpose? Kim eğitim amacıyla kullanıyor? Evet, Linda. Ne diyor? Ne diyordu? Great source of information. Who uses the internet to keep in touch? İnsanlarla iletişim için kullanıyor. Şurada demişti, değil mi? I chat with my friends. Kim demişti bunu? Fred. Who likes posting something on social network? Kim bir şeyler paylaşmayı seviyor? I love sharing my photos on my accounts. Kim demişti bunu? Harry. Evet. Güzel bir soruydu. Şimdi bir araştırma var arkadaşlar. Şurada da araştırma sonuçları var. Şuranın yüzde elli yarısı olduğunu görün. Şu en az kısım, şu yüzde ikilik kısım. Buna dikkat edin. Bu sorularda bunlar önemli. Bakıyoruz. yüzde yirmisi ne için kullanıyormuş? Text message. Text message hangi ifade? Şu WhatsApp dediğimiz Bursa'da. Peki. Only a few teens. Yalnızca birkaç genç. Ne için kullanıyor? Adrese bakmak için, navigasyon için kullanıyor. D.
Half of the teens. Bakın bu önemli. Şu ve şu çok önemli. Half of the teens. Gençlerin yarısı. Yani şu yüzde ellilik kısım. Ne için kullanıyor? Watch video, YouTube. Değil mi? yüzde on üçü ne için kullanıyor? Araştırma yapmak için. Şurası. Edirne. Peki yüzde on beşi ne için kullanıyor? İn, e, dersleri için kullanıyor. Böyle de grafik okuyoruz arkadaşlar. Şuradan mini bir testimiz var. Ona bakalım. Hangisiyle tamamlanamaz? Do you like using the internet? İnternet kullanmayı seviyor musun? Evet, tabii ki. I love it. Bayılırım. Şimdi bir şey sormuş. Burada interneti ne için kullandığını sordu büyük ihtimal. I use the internet to read online magazine, online dergi için kullanıyormuş. Oyun oynuyormuş, video izliyormuş. Yani şuraya hangi soru gelemez diye soruyor. İnternetin için kullanıyorsun? Where do you use the internet? İnterneti nerede kullanıyorsun? For what purpose? Ne amaçla kullanıyorsun? What do you usually do? İnternette ne yaparsın? Sorular bunlar. Hangisiyle doldurulamaz arkadaşlar? İnterneti nerede kullanıyorsun? Bununla alakalı cevap yok. Şimdi iki ve üçü bu konuşma baloncuklarına göre tamamlayacağız. Keep in touch. İletişim kurmak için kullanıyor interneti. I usually play online games demiş. Sam gitti. Robbie ne diyor? İngilizce pratik yapmak için kullanıyor ve internetten bilgi için kullanıyor. Banka ve ödemeler için kullanıyor. Terry. Ashley. Chat my friends every evening. O zaman cevabımız kim? Ashley. Peki neden? What are they talking about? Neyden bahsediyorlar? Kullanım amaçları değil mi? Neden kullandıklarından. Their internet habits. Onların internet alışkanlıkları. Which of the following completes the conversation? Bu sefer um, diyaloğu tamamlayan ifadeyi bulacağız. Hello Sally, how do you access the internet? İnternete nasıl erişim sağlıyorsun? What do you mean? Ne demek istiyorsun? I mean, hmm, araç soruyor değil mi? Cevaba bak. Use my tablet, smartphone. Yani araç. Which devices do you prefer to use the internet? Tam olarak bunu soruyor.
Helen en çok hangisini kullanıyor demiş. I love using the internet. It helps me a lot when I do homework. Ödev yaparken çok işime yarıyor. Search for information. Diğerleri tamamen alışveriş için, chat için, araştırma yapmak için Google. Şöyle şuradan birkaç altı ve yediyi de çözelim. Which of the following websites are the sentence about? They, they help you meet new people. Yeni insanlarla tanışmana yardımcı olur. Arkadaşlarınla, eski arkadaşlarınla iletişimde kalman için faydalıdır. Fikirlerini, fotoğraflarını, videolarını paylaşabilirsin. Bu nedir? Hangi sitedir arkadaşlar? Sosyal network, social network, sosyal paylaşım siteleri, değil mi? Which icon does Clara not click to post her photos? Bakalım. Hangisini tıklamamıştır? First, click the account. Öncelikle account hesap butonuna basıyorum. Soyadını yazıyorum. Soyadını, soyadını yazıyorsun. Sonra pass, password icon. Pasaport ikonuna basıyorsun. Pasaportunu yazıyorsun. Sonra tıklıyorsun. Neye tıklıyorsun? Upload, yükleme butonuna tıklıyorsun. Then choose your photo. Fotoğrafını seçiyorsun. Finally, click the button share. Son olarak paylaşma butonuna basıyorsun. Ama delete, silme butonundan bahsetmemiş arkadaşlar. Mini test devam ediyoruz. Bakalım. Şimdi preference. Preference neydi? Tercihlerdi. Bir de gramer tarafına bakalım arkadaşlar konunun. Ee, tercihler neydi? Nasıl ifade ediyordum? Prefer to ile ifade ediyordum arkadaşlar. Örneğimize bakalım. I prefer flying in a hot air balloon to going canoeing. Neyi tercih ediyorum? Sıcak hava balonunu kanoya tercih ediyorum. Tercih ettiğim arkadaşlar ilk önce söylediğimdir. Tercih etmediğim sonraki söylediğimdir. Unutmayın. Bir de ne vardı? Ee, would rather than vardı. Would rather than de I would rather go climb than swim. Neyi neyi tercih ediyorum? Climbing yani tırmanışı yüzmeye tercih ediyorum. Bence climbing is fascinating. Bence tırmanmak sporu büyüleyici.
Unutmayın, would rather'da than kullanılıyor. Prefer'de to kullanılıyor. Bir de ne vardı bu ünitede? Comparison. Comparison. Um, karşılaştırma. Karşılaştırma yaparken nasıl yapıyordum? Rafting is easier than paragliding. Rafting yamaç paraşütünden daha kolay. Easy. Kolay demek. Easy. Kolay demek. Easier daha kolay demek. Scuba diving is better than trekking. Tüple dalış doğa yürüyüşünden daha iyi. Daha iyi arkadaşlar demiş. Daha iyi nasıl söylemiş? Better'la söylemiş. Pardon, şöyle yapalım. Better'la söylemiş. Yani bu bir düzensiz sıfattı. Geçmiş konularınızı hatırlayın. Bunu yedinci, altıncı sınıfta da gördük. Good sıfatı düzensiz bir sıfattı. Daha iyi demek için better'a dönüşüyor. Ice climbing is more dangerous than riding a camel. Buz tırmanışı deveye binmekten daha tehlikelidir. Tehlikeli. Arkadaşlar, dangerous ikiden fazla, dangerous üç heceden oluşan bir sıfat. Üç heceden oluşan sıfatlar uzun sıfatlar. Uzun heceli sıfatlar. Uzun heceli sıfatlara er eki ya da düzensiz bir sıfat olmadığı için onların, onların başına more ekliyorum. Öyle daha comparison haline getiriyorum. Daha anlamını more'la veriyor. Daha tehlikeli. Skiing is less exciting than skydiving. Kayak hava dalışından daha az heyecanlıdır. Bu kadar arkadaşlar. Burada e, ünitenin şeyleri, sıfatları var. Önemli kelimeleri var. Burada sizin için duralım. Ekran kaydı almak isterseniz bu şekilde alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tekrar videonun sonuna geldik. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.